Hatay'da tarih var. Tarihi hisset. Milattan sonra altıncı yüzyılda yapılan Saint Simon Manastırı, Antakya Samandağ yolu üzerinde, Aknehir Mahallesi sınırları içinde ve dört yüz yetmiş dokuz metre yüksekliğinde bir tepe üzerinde kurulmuştur. Manastır, Terk-i Dünya tarikatının kurucusu olarak bilinen ve Orta Çağ'da yaşamış Hristiyan bir aziz olan Saint Simon'un ölünceye kadar burada bir sütun üzerinde yaşadığı yer olarak anılmaktadır. Tek derdi insanlardan ve dünyadan kaçmak olan Saint Simon, bir kaya üzerinde kırk yıl boyunca Tanrı'ya dua ederek yaşamını sürdürmüştür. Milattan sonra altıncı yüzyılda Saint Simon adına buraya bir manastır yapılmıştır. Manastırın bir bölümü sağlam kayalara oyulmuş, diğer bölümleri ise dik ve açık duvarlarla çevrilmiştir. Sekizgen avlusunun ortasında doğal bir kayadan yapılmış Saint Simon'un yaşadığı bir sütun mevcuttur. Bu sütunun doğusunda üç kiliseyi barındıran manastır, o dönemde bölgenin önemli bir hac merkezi olmuştur. Saint Simon Manastırı'nın diğer kalıntıları arasında örme şeklinde sütun başlıkları, üzerinde haç işaretleri olan duvar taşları, üzeri toprakla örtülmüş mozaikler ve su sarnıçları bulunmaktadır. Manastırın üç giriş kapısı vardır ve doğu-batı ekseni haç şeklindedir.
Manastırda tarihi hissederken seyir terası eşsiz gün batımını izlemek için en iyi noktalardan biridir.